Evet ve ikinci bölüm yine Yeşim Obüs ve oğlu Kaan Obüs yine bizlerleler ama şimdi sıra sende.
Evet.
Seni izleyeceğiz. <coughs> Metin, Kaan çok heyecanlı.
Ama Kaan geçen haftalarda da geldiğinde süper şeyler yapmıştı.
Sahnesini. Evet. Evet.
Kaan gel biraz sohbet edelim gel.
Evet. Dur bir saniye, Kaan'a hemen bir mikrofon vermem gerekecek.
Gel. Nasılsın? Dur, dur bir dakika bunu vereyim ben bunu gel.
Bunu vereyim mi Metin? Tamam.
Gel bakalım, gel bakalım. Kaan dur bakalım. Bugünün özelliği neydi? Neydi bugünün özelliği?
Anneler günü.
Anneler günü.
Hı hı.
Ne yapıyorsun sen, anneni kızdırıyor musun? Yaramazlık yapıyor musun?
Yok.
Ne yapıyorsun?
Yani biraz yapıyorum tabii ama anneler günü
Ha. Peki buradan sence anneler günü için bir şey söylemek ister misin?
bütün annelerimizin anneler gününü kutluyorum buradan.
Evet anne.
Kendi annemin de kutluyorum.
Aferin sana. O zaman şimdi biz de seni seyretmek istiyoruz, olur mu?
Metin Bey akşama nereye götüreceğini bir sorar mısınız, ne yapacağını?
Dur bakalım akşama nereye götüreceksin anneni?
Ben bir yere götüreceğim. Ha. Tamam, ben onu yemeğe götüreyim ama sen ödeyeceksin ha.
<laughs> Bana bugün öyle söyledi.
Bu adil bir anlaşma oldu, tamam bu.
Rezervasyon yaptım anneciğim diyor, böyle bir sevindim. Babam diyor Fransa'ya kaçtı, kusura bakma hesabı sen ödeyeceksin.
İyi o zaman peki. Seni seyrediyoruz, hadi bakalım.
Sahne senin.
Eyvallah.
Bu kadar olur, bu kadar nazar olur diyorum.
Zaten hayır zaten sonu böyle bitiyordu şovumuzun, öyle
Ya bu çocuğa nazar değiyor.
<laughs>
söyle. Zaten sonu buydu.
Bu şov böyle
Aa, çok
Tabakları
bitiyor.
güzel oldu.
kıraraktan bitiriyoruz.
Ama Metin'im.
<laughs> Süper oldu.
<laughs> Doğacığım.
Hemen.
Yani böyle bir şovu dünyada izleyemezler.
Olur, olur. Böyle bir şov dünyada izleyemezsiniz. Dört tabağın birden çat diye kırıldı.
Evet.
Metin Bey size özel.
Sürprizli bir an. Sürprizli bir andı.
<laughs> Ama ben bir şey söylemek istiyorum.
Doğacığım.
Canlı yayında hep böyle şeyler olur ya.
Olur, olur, olur.
Son anda biz alttaki demirin kırıldığını fark ettik. Çok küçük bir şey tutuyordu.
Tiniz
Sonuna kadar geldi. Ben burada dualarımı ettim ama maviş
ansızın ettik ama
Ama bence böyle daha böyle aksiyonlu oluyor.
gözlerime böyle... <laughs>
Daha iyi oldu bu.
kesinlikle <laughs> yani bu harikaydı. Sakın canını sıkma, üzüldüğünü hissediyorum şu anda.
Yok yok.
Hiç
Böyle
Tabii tabii.
üzülmedi. Çok güzel oldu bence.
şeyler olur, sen daha çok genç bir illüzyonistsin. İleride fark ettin.
Fark ettim ben onu.
Önemli olan zaten farkına varmaktı. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir şey söylemek
İyi ki geldiniz.
Alkışlarımız KAAN için.
istiyorum. <laughs> Sevgili arkadaşlarımız bize...
Doğacığım. Bence çocuğun psikolojisini önceden bozduk. Hesabı ödeyeceğim deyince çocuğun eli ayağı titredi ya.
Ya...
Hesaptan ötürü oldu, doğru söylüyorsun.
Akşamki hesaptan kaynaklandı.
Tabii.
Olsun, yine bekliyoruz. Biz seni izlemeye doyamıyoruz
Hesap.
Bak şimdi KAAN, biz yine tabak kırmak istediğimizde seni çağıracağız.
yine de.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Allah'a ısmarladık.
Yeşim Kaan Obüs.
Evet.
Bravo.
Hoşçakalın.
Tamam.
Hoşçakalın.
Değerli seyirciler, 5600'ı unutmuyorsunuz.
Evet. <laughs>
Pazar yazıp 5600'a bir mesaj gönderiyorsunuz. Size gelen soruyu en kısa sürede cevaplıyorsunuz. Biz de bu arada Ahmet abim şans getirecektir bugün izleyicilerimize,
Şans. Evet, evet, evet.
İnşallah.
yarışmacılarımıza. Şimdi şans kutusu için hazırlık başlıyor. Hiçbir yere ayrılmıyoruz. 30 saniye sonra şans kutusuyla dönüyoruz.
30 saniye sonra buradayız.
Buyurun.
Buyurun.
Evet. Bir sırttaki havası var ama. Bir hava esti.
Aynen öyle ve gördüğünüz gibi şu anda hazır ve nazırız.
Ben de geldim, ben de.
Efendim değerli konuğumuz, sizi de şöyle alalım.
Çok teşekkür ederim tabii.
Evet.
Şans kutusunda.
Değerli seyircimiz de geçen hafta yarışmış, bayağı da başarılı gitmiştik.
Aynen. Aynen, aynen.
Şimdi hemen geçen haftayı bir hatırlatır mısın bize?
Hemen hemen hatırlayalım. Geçen hafta İstanbul'dan Sayın Fatma Sümenge ile yarışıyorduk ve tam kaç adet? 3, 5, 6, 7 adet kutu açtırdı kendisi. Ve neler kazandı bizden?
Oo.
Bornoz, cep telefonu, kahvaltı takımı, navigasyon cihazı, bulaşık makinesi, fotoğraf makinesi ve bir adet battaniye kazanarak hızlı hızlı neredeyse 10 kutuyu tamamlamak üzere iken programımız bitti. Ve şimdi devam edecek.
Öyle, no.
Ama
Ha şimdi devam edelim.
Aynen, aynen.
geçen hafta kalan, yarım kalan programı bu hafta tamamlayacağız.
Aynen, aynen, aynen.
Aa, büyük bir heyecan var o zaman şimdi.
Bakalım Fatma Hanım hattımızda mı? Alo. Alo.
Alo.
Fatma Hanım.
Evet.
Hoş geldiniz. İyi pazarlar.
Sağ ol, iyi pazarlar.
Evet Fatma Hanım, geçen hafta gayet güzel yarışmıştınız ve 7 kutu açtırmayı başarmıştınız.
Evet. Evet.
Biz de her sorumuzda tamam mı devam mı dediğimizde siz devam demiştiniz. Biz de devam etmiştik hatırlıyorsanız.
Evet.
Şimdi efendim bir sayı daha söyleyeceksiniz ama hediyelerinizi az önce Doğa Hanım hatırlattı. Siz de duydunuz zannediyorum. Duydunuz mu?
Evet.
Biliyorsunuz geçen hafta not aldınız mı onları?
Evet aldım.
Not almıştınız. Değil mi efendim?
Evet.
Tamam peki. Şu anda tekrar soruyorum efendim. Tamam mı devam mı?
Devam.
Harika.
Anneler günü için arabayı bana vereceğim Metin Bey.
<laughs>
Hadi
Bugün
Tamam efendim.
bakalım.
anneler günü.
Anneler günü hakikaten. Bu
Hadi bakalım.
Evet, evet efendim.
araba sizin olsun.
Yardımcı olacaksın, arabayı bana vereceğim.
İnşallah arabayı alacaksınız efendim.
Bir
Peki.
İnşallah.
moral alkışı yapalım lütfen.
Moral alkışı Fatma Hanım'a.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım.
Peki.
Hadi.
Fatma Hanım bakın bugün Ahmet Selçuk İlkan da bizimle beraber, sizi uğur getirmesini
Evet.
İnşallah.
diliyoruz.
İnşallah.
İnşallah. Duanım bana yardım eyle. Anneler günü için.
Benim elimde olsa ben sizi arabayı verdim gitti ya.
Canım.
Aynen.
<laughs>
Peki stüdyodaki
İnşallah verirsiniz bana bak.
İçimde
Hakikaten bak.
müziği biraz kısalım ve Fatma Hanım'la, evet.
bir his var hadi.
Fatma Hanımcığım inşallah şansınız geçen haftaki gibi devam eder. Ama bir konuda uyarmam gerekiyor.
İnşallah.
Bakın 7 kutu açtınız. Tamam. 7 kutu açtınız, geriye 17 kutu kaldı.
Evet.
17 kutunun 6 tanesinde iflas var, artık dikkatli olmamız lazım.
Evet.
Anlaştık mı?
Evet.
Bir iflasta her şeyi kaybediyor.
Anlaştık mı?
Varsa deneyeceğim şansı. Anneler günü için deneyeceğim bugün.
İyi ediyorsunuz, deneyin.
Pekala. Pekala. Efendim tamam mı? Devam mı? Buyurun.
Devam.
Hangi sayıyı söylüyorsunuz?
2 numara diyorum Metin Bey.
2 numara.
Evet.
Pekala efendim. 2 numara dediniz. 2 numarayla devam etmek istiyorsunuz. Peki ya 2 numarada istediğimiz gibi bir şey çıkmaz ve iflasla karşılaşırsak aldığınız bütün hediyeleri kaybedeceğinizi biliyor musunuz?
Biliyorum, gidiyorum, izliyorum her hafta.